Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine kristal açılışlarıyla beraberiz arkadaşlar. Full 6 yıldız. Belki milyon milyon tane <laughs> 6 yıldız var. Kaç tane saymadım.
Milyar 750 milyon sen milyar.
Kapakta görmüşsünüzdür. Arkadaşlar klasik YouTube'a yayın atan <laughs> elemanların ekmeği abi videoları beğenmeniz. O yüzden videonun başında bunu hatırlatmak isterim. Olur da destek olmak isterseniz arkadaşlar like atabilirsiniz. Ajitasyon yapmayayım ama abi çok emek veriyorsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, like atarsanız memnun oluruz. Her yerden like'lar geçebilir. Dikkat aman. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. İlk arkadaşımız 3 tane 6 yıldız birden açmış. CGR, Malmen ve Gambit. Arkadaşlar üçü de gerçekten fevkaladenin fevkinde kaliteli karakterler ve gerçekten kaliteli karakterler. Mesela CGR siper atabildiği her yerde inanılmaz etkili oynuyor abi. İnanılmaz mükemmel etkili oynuyor.
Of all the vile filth in the universe I've had to exterminate, you have got to be the ugliest. All right, let's get this over with. I have the rest of eternity to wander pointlessly.
Malmen deseniz tam bir görev adamı. Tam bir görev adamı. Buff'tan sonra gerçekten çok kaliteli hale geldi. Ve Gambit arkadaşlar. Gambit'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Yani Gambit sadece şey olarak değil. Apokalips'le beraber değil. Aynı zamanda soloyken de. Soloyken de arkadaşlar gayet etkili bir karakter. Normalde sadece Nexus'ları puanlandırıyordum ama hemen hesap makinemi çıkartıyorum ve puanlama yapıyorum. CGR'ye 10 üzerinden 8.5 versem, neydi bu? Köstebe'ye 7.5 versem, Gambit'e de arkadaşlar yine 8 versem toplam 24 puan yapıyor. Bunu arkadaşlar 3'e böldüğünüzde de 8, 16, 24'ten 8 yapıyor arkadaşlar. 8'lik güzel bir kristal açısı ve Nexus olmadığı halde çok güzel. Üçü de çat çat almış ve üçü de yeni. Zaten bu arkadaşın da profilinde arkadaşlar <laughs> 6 yıldız Sunspot da var. Abi yani böyle insanları da kıskanmamak elde değil ya. Aa, şuraya bak, bu ne ya. <laughs> Vallahi billahi hacı ya. Helal olsun abi, başka bir şey demiyorum. Devam. Bir sonraki abi bunlar ne ya? <laughs> Yahu bunlar ne abi? Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey var olabilir mi ya? Allah aşkına böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada bak.
İki tane altı <laughs> abi böyle bir şey nasıl olur ya? İki tane 6 yıldız. Biri Corvus, biri Havok abi. 10 üzerinden 9.5'luk kristal açılışı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya gençler hani diyorsunuz ya, ben de dahilim buna. Ya ben karıs hani hero çıkmıyor, hero çıkmıyor. Oğlum hakkımızı yiyenler bunlarmış. Vicdansızlara bak. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Ya insan haklarına <laughs> şikayette bulunacağım abi. Hakkımı yiyorlar diye. <laughs> Helal olsun abi. Ne diyeyim yani. Kıskananlar çatlasın. <laughs> Vallahi billahi ya. Başka bir gündü. Abi adam 45 level. Sancak. Sancak ne ayaksın Sancak. 6 yıldız Shang-Chi 15K öne çıkan da var. 45 level'da demek ki öne çıkanı açabiliyor. O kadar hızlı ilerlemiş. 6 yıldız Shang-Chi'yi bulmuş. Hani ifşa ediyorum. Şok şok. Magi'den <laughs> ifşakar hareketler. Shang-Chi de atıyor. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. He, bak az evvelki şey değil mi ya bu Gundi? Ne, nerede bu? Şu değil mi? Yok o değil. O zaman bu Gundi. Sen bu level nereden buldunuz bu kadar kristali ya? 6 yıldız kış askeri. 6 yıldız kış askeri. Abi <laughs> millet yapıyor bu işi ya. Harbi yapıyorsunuz abi bu işi. <laughs> Kış askeri. Başka ne var? Al sana bir vicdansız daha. Al sana bir vicdansız daha. Hiç hayatında vicdansız görmedin mi? Al işte. Al işte. <laughs> Şuraya bak. Profesör X, Modok ve Nick Fury. Hemen puanlayalım abi. Ver matematiği. Ver matematiği. Profesör X 9 artı Modok. Ya Modok biraz şey ya. <laughs> 5. Nick Fury ver 8.5, 9'u ver, sıkıntı yok yani. 22.5. Sen buna 23 desem bölü 3 desem 7.6'lık bir kristal açısı Nexus olsaydı eğer. Ve üçü de hesapta olmayan. İki tanesi direkt top hero. Profesör X ve Nick Fury direkt top. İnşallah Nick Fury'yi de kopyalarsın hacı. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Al sana, al sana bir vicdansız daha. Sen hiç hayatında vicdansız gördün mü? Bak bu arkadaş da büyük vicdansız. Öf, ciğerim kurudu ya. Ciğerim soldum ya.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
<laughs> Bunları gördükçe ekstra soluyorum abi. Nexus değil bir şey değil. Helal olsun abi. Helal hoş olsun. Bizim sistemimiz Kabam gundisine. Abi 6 yıldız Corvus, 6 yıldız Gece Maymunu, <laughs> 6 yıldız Marvel.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
6 yıldız da <laughs> neydi bu yüce büyücü. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Yok abi, yok yok.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada bak.
İsyankar keke. Corvus'a 9.5 ver. Gece Maymununa 8.5 ver. Kaptan Marvel'a 9 ver. Yüce Büyücü'ye de 8 ver. 35. Oğlum bu niye böyle saçma? 35 bölü 4 yaptığımızda 8.75. Sen 9'da 9'luk kristal açılışı, böyle bir şey yok. <laughs> Allah Allah. Ulan bizim gibi garibanlar niye gülemiyoruz ya? Neyse.
Bu arkadaş da yine iki tane açmış. 6 yıldız, bir tanesi Omega, Omega Red. Bir tanesi de arkadaşlar Doktor Strange. Doktor Strange. Hadi Doktor Strange çok şey değil ama Omega Red abi çok iyi. Bir de kanama zehiri çıksa artı bir de yani kopya olursa var ya 10 üzerinden 9, 9 inanılmaz bir şey ya. Ben mutantların alayı ya abi. Hayırlı olsun. Vallahi hayırlı olsun. Hay profili de Diyarbakır Spor var. Nova kopya gelmiş. Fırtına, Odin ve Jabari. Jabari'ye abi. Al defansa at abi. Al defansa at. Affetmesin vicdansız. Odin. Odin dediğimiz gibi aslında Odin fena değil ama beklediğimiz Odin değil. Fırtınadan Tapir arkadaşlar. Ve Nova'da güzel bir defans. Şöyle bir buna puanlama yaptığımızda hop yanlışlıkla <laughs> alarmı açtım. Yanlış yer, hesap makinesini aç. Nova'ya arkadaşlar defans saldırı karışık 6 veriyorum. Fırtınaya arkadaşlar 8.5 veriyorum. Odin'e 8 veriyorum. Jaberi'ye de arkadaşlar 7.5 veriyorum. Toplamda 30 etti. 30 bölü 4 dediğim zaman da 7.5'luk yine gerçekten çok güzel. Çok kaliteli bir kristal açılışı. Ben 8 tane 6 yıldız açtım arkadaşlar. Bana hiç böyle şeyler çıkmadı. Tuhaf. <laughs> 6 yıldız Bishop. Bishop'ı da buff'tan sonra çok beğendim. Yani R3 atılabilecek seviyede. Bir atıyor böyle falan. Deli divane, deli divane hasarları var abi elemanın. Hiç sinerjisiz bile. Bu günün en şanssız kristali abi. Günün en şanssız <laughs> 6 yıldız kristali. Neden? Ben Red Skull'u seviyorum. Bunu biliyorsunuz. Yani Red Skull ben beğenirim ama şanssızlık bu tarafında Doktor <laughs> bu tarafında Apokalips olması abi. Yani şanssızlık bu, yoksa Red Skull değil. Sağında Doktor Doom, solunda Apokalips. Ortada da <laughs> Red Skull'un gelmesi şanssızlık. Profilde de 6 yıldız Corvus var bu arada. Bilmiyorum elinde bunlar var mı ama yani şöyle dışarıdan bilmeden bakarsan, objektif olarak bakarsan abi <laughs> gerçekten de bir tarafta Apo, bir tarafta Doom, ortadaki kırmızı domates gibi bir şey oldu. Çat domates gibi <laughs> bir şey çıkmış abi. Neyse. <laughs> Bu günün en şanssızı diyebilirim. Bak bunu şanssız yazayım. Şanssız diye bulursun. CGR tek atmış. Gerçi daha 3 tane daha varmış ama direkt CGR gelmiş abi. Dediğim gibi siper atabildiği yerde çok kaliteli bir karakter. Keşke her yerde oynayabilse. Ben normalde de Marvel evreninde de normal hayalet sürücüyü ben çok beğenirim. Çok severim arkadaşlar. Hayalet sürücüyü severim. Çok keyifli bir karakter. Keşke burada da o ya şu elbisesini koymasaydı ya keşke. Neyse. Hulk Ragnarok. Birincisi bir kere Herkül'ün yanında mükemmel bir sinerji. İkincisi hiç kimsede olmayan pasif hasarları %70 azaltma özelliği var. 6R2 atılır kopyasızken bile bu arada.
Wasp, Ghost'un kankisi, aynı zamanda tek başına Tapiro. Benim gözümde. Ben bayılıyorum zaten bu karaktere. Hayırlı olsun. Wasp. <laughs> Sincap kız. Sincap kız. Yalnız bunun sağa solu da şeydi yani. Gerçi King Groot ve üçü de ortalama aslında. Var ya, King Groot, Sincap. Bizim kunduz kafa neydi bu? Arkus. <laughs> Üçü de ortalama aslında. Nova. Herkese Nova geliyor galiba. Bana gelmedi yalnız, baksana solda da kırmızı manyeto duruyor abi. Ya <laughs> kırmızı manyeto olaydı var ya. Bende de yok mesela 6 yıldız. Gerçi ben Nova'nın da 6 yıldız yok. Colossus. Colossus arkadaşlar aslında kopyasızken bile gerçekten de kaliteli bir karakter. Tabii ki kopya olduğu zaman çok başka bir hale geliyor. Ama yanına mutlaka ve mutlaka ve mutlaka Omega Red'in olması zaruret. <laughs> Bir yerden güldürmüş, bir yerden öldürmüş yalnız kristale bak. <laughs> Biri Groot,
We are Groot.
biri de kırmızı manyeto. Groot kopya, tam bir ölüm. <laughs> Ama Magneto efsane ya. Ya filmlerde de çok iyi. Her yerde çok iyi eleman. Hatta dünkü canlı yayında yanlış hatırlamıyorsam <laughs> hem sabah hem akşamki de Magneto'nun tartışması vardı chatte. Bayağı bir mevzu olmuştu. Warlock kopya. İnşallah darısı benim başıma. <laughs> İnşallah ben de kopyalarım abi. İnşallah biz de kopyalarız var ya. Huu, fena. Kopyasını ben çok önem veriyorum Warlock'un. Örümcek domuz. <sighs> İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Evet, sağlık havuzunda biraz sıkıntı var ama yanına küçük bir iki sinerjiyle falan. Mesela bir Red Guardian sinerjisiyle güzel bir blok performansı kitlenir bugün diye. Ben bayılıyorum ya. Verdiği hasar dehşet ya. Dehşet. Dehşet. Ne demiştim? Dehşet. <laughs> Al sana bir vicdansız daha. Al sana bir vicdansızlık daha. 3 tane 6 yıldız. <laughs> Egan önce çıkmış sonra kopyalanmış, bir de taş adam. Abi çok iyi açılış ya. Şu açılışın 10 üzerinden 9 ya bu. 9 9 9 işte. <laughs> Abi <laughs> çok enteresan. İkisi de bende yok bu arada arkadaşlar. İkisi de bende yok. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Taskmaster. Sağ tarafında Doktor Doom kalmış. Sol tarafında Gambit gibi çok kaliteli bir hero. Ama Kabam <laughs> Taskmaster geçmeyi <laughs> tercih etmiş abi. Taskmaster abi, vicdansız Kabam ya. Harbi ya. Ve arkadaşlar son 6 yıldızımız Sabah Yıldızı ve Kaptan Amerika'nın arasında gerçekten de çok güzel bir karakter durmuş. 6 yıldız Hitmonkey.
Eğer kanama zehir açıksa ve R3 atılsa düz vuruşları 10.000 10.000 vuruyor sıfır sinerjiyle. <laughs> Sinerji yaptığınızda 11.000 12.000, hatta buna kanama zehir açık çok rahat oynayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz üzerindekileri arıtabiliyor. Çok da hemen çat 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 oyun başında arıtıyor. Çok çok etkili oluyor abi bu karakter. Gerçekten de çok etkili oluyor. Bayağı bir 6 yıldız açmışız arkadaşlar. Daha elimde sizin gönderdiğiniz 6 yıldız Nexus'lar, 5 yıldız Nexus'lar, 5 yıldızlar ve şövalyeler var. Onları da yapacağım. 6 yıldızlar çok fazla olduğu için 6 yıldızlara özel bir video çektim arkadaşlar. Duruma göre bazen çok bazen karışık yapıyorum. Bazen tekli yapıyorum. Sizler de kristal açılışlarınızın fotoğraflarını çekerseniz ve bana Line'dan gönderirseniz 2009 40 50 74 arkadaşlar. Bana Line'dan gönderirseniz uygun zamanlarda onları alıyorum. Editliyorum. Bu videoda yaptığım gibi editliyorum arkadaşlar. Hem çok neşeli, çok keyifli oluyor. Ben editlerken de size anlatırken de çok keyifli anlar <laughs> yaşıyorum. İnşallah siz de yaşıyorsunuzdur. Beğen butonuna da basın. Dediğim gibi 15.000 dolar her kişi. 100 kişi bassa <laughs> yırttık ya. Vardı ya, yırttık abicim, yırttık ya o saatten sonra. Kimse tutamaz bize. Line'dan gönderebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Line'dan bana her oyunla ilgili veya oyunda herhangi bir şeyle ilgili soru sorarsanız cevap vermiyorum arkadaşlar. Line'dan sohbet de etmiyorum. Bu konuda anlayış bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. La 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 la.
La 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 la.